Herkese merhaba arkadaşlar, ben doğukaniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz canım arkadaşlarım? Umarım iyisinizdir canım arkadaşlarım. Bugün görmüş olduğunuz üzere burada arkadaşlar Wednesday şans blok var. Anda valla burada da üvey anne şans blok var. Bugün bunları açarak arkadaşlar gelişmeye çalışacağız. Dostum göreceksin. Hadi bakalım, üvey anne şans blokları daha iyi olacak yani mi? Ha, sen göreceksin. Wednesday şans blok daha iyi olacak. Arkadaşlar Wednesday şans blok diyorsanız yorumlar kısmında bir yazın. Eğer üvey anne şans blok diyorsanız yorumlar kısmında iki yazın arkadaşlar. Bu arada hala kanalımıza abone değilsiniz. Lütfen kanalımıza abone olun. Kanalımız daha yeni açıldı. Lütfen kanalımıza abone olun. Hadi bakalım. Wednesday şans bloklarını açıyorum. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu şans bloklarını açtıktan sonra beraber Selami ile kapışacağız da neredeyiz Selami? Dostum buraya kadar gelmişken Selami özel dansı. Hadi bakalım. Selami özel dansı mı? Öptü ciddi Selami, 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 Selami. Allah. O Selami bakalım. Aha burada yol var la. Aha nereye geldik, ben şans bloğu açacaktım ya. Vallahi arkadaşlar şans bloğu açacakken labirente geldik. Her gün başımıza bir olay ölmez. Aha tamam. Şey aha hadi bakalım. Hadi bakalım elmas ver. Ay, elmas. Ana! Elmas değil anam. Havaya uçtum. Hayır olamaz. Neyse kaldığımız yerden devam. Aha. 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 Bebek doğukaniz. Anne oğlum. Özüm öyle öldürme. Ya ne yapıyorsun? Aha. Allah patladık vallahi billahi de benim bilgisayar da havaya uçacaktı arkadaşlar. Neyse devam edelim. Aha. Ya hayır. Dostum gel kurtaracağım seni. Gel buraya. Allah dur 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 hemen çıkmam lazım buradan. Aha tamamdır çıktım. Aha tamamdır. Sağ ol Selami. Önemli değil dostum her zaman yani. <laughs> Vallahi Selami sen oh zırhım çıktı arkadaşlar. Çok güzel çok güzel Selami, bak ben zırh buldum ha. Trek sen zırh buldun mu? Görürsün lan zırhtan daha iyisini bulacağım. Aha elmas buldu ya, ne yapacağım ben şimdi? Dostum vallahi aha kazma buldum arkadaşlar. Bir tane kılıç çıkmadı derken işte bu be. Bak kılıcım da var. Ama arkadaşlar elmas set bulmam, hayır ya. Olamaz. Lava düştüm arkadaşlar. Lavdan kurtulmam için abone olun. Lavdan kurtulmam için sıfır nokta beş saniye var. Lütfen abone olun. Kurtarın beni. Abone olun, abone olun, abone olun, abone olun. Kurtarayım lütfen abone olun. Ah, abone olduğunuz için lavdan kurtuldum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ya o ne öyle? Haksızlık yaptın ama. Abone oldukları için lavdan kurtuldun. Haksızlık yaptın yani. Ana ne oldu? <laughs> Nasıl öldüm ben? Göreceksin lan. Senden daha iyisini yapacağım. Playa. Benim adım Selami. Prıttapa. Allah ne yapıyorsun Selami? Benim adım Selami ise senden daha iyi olduğumu kanıtlayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, size Keltoş Selami mi yoksa doğukaniz mi? Yorumlar kısmında yazın. Keltoş Selami yazın arkadaşlar. Keltoş Selami. Aha, bir dakika arkadaşlar, bir, bana üç tane daha elmas lazım. Hadi bakalım üç tane daha elmas bulursa çok güzel bir chestplate alacağım. Hadi üç tane elmas. Aha.
O elmas. O elması almam lazım arkadaşlar. O elması almam lazım. O elması almam lazım. Yukarıya doğru çıkayım şöyle. Aa, kırk üç tane mi? Ne ara kırk üç tane elmasım oldu benim. Hadi bakalım şöyle bir. Şöyle. Şöyle iki. Hadi bakalım, güzel vermedi arkadaşlar. Neyse. Şöyle şunu atalım. Şöyle şunu giyelim. Bunu da giyelim. Efsaneyiz be. Ama bana ne ya? Haksızlık yaptım. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne? Allah, sana daha hiç zırh çıkmadım. Allah direkt al bakalım. Ana bu ne böyle? Neyse sır sırtır ya. Allah dostum ben seni yeneceğim vallahi billahi da. Oo, hadi bakalım köylücüm gel buraya. Ana her şeyi satarım. Her şeyi satar mısın? Bana bir tane pantolon. Bir tane de aha bota yetmiyor. Of, elmas set olacağım arkadaşlar. Hem de ne elmas seti. Büyülü elmas set. Hadi bakalım şöyle aşağı inelim. Allah ne oluyor? Tamamdır. Wednesday şans bloklarına geldik. Bu arada videoyu buraya kadar izleyip hala kanalımıza abone değilseniz arkadaşlar lütfen abone olun ve videomuzu beğenin arkadaşlar. Şu anda ben... Ana kılıç aşağıya düştü. Arkadaşlar ben şu anda bu şans bloğunu açana kadar videoyu bakın kontrol edin. Videoyu beğenmiş misiniz, beğenmemiş misiniz? Beğendiyseniz hemen beğenin arkadaşlar. Pardon, beğenmediyseniz hemen beğenin. Beğenmişseniz helal olsun size. Hadi bakalım şöyle, aha tamamdır. Tek ihtiyacım olan bir kılıç arkadaşlar şu anda. Tek ihtiyacım olan bir kılıç. Uf, elmaslara gel, elmaslara gel be. Wednesday şans blokları çok iyi çıktı arkadaş. Aha kılıç. İşte bu be. Ne oldu la? Ne oldu la? Tırık selami. Ama ne ya? O ne, o ne öyle? Allah dev zombi. Aa, tam öldü arkadaşlar. Ha zırh çıkartamadım ben. Tırık selami. Ya bana ne ya? Göreceksin, senden daha güzel zırh çıkartacağım. Ana çocuğa gidip ben elmas çıkıyor. Deli olacağım. Bana ne elmas çıkmıyor ya? Ha öyle ağlarsın. Ağla kudur zırla. Ağla ağla ağla. Bana ne bana ne bana ne bana ne? <laughs> Ya bana ne ya? Aa patladım. Allah selami dikkat et. Aha. Sen böyle ben seninle alay ediyorum da alınmıyor değil mi? Ben şakasına diyorum yani. Şakasına mı diyorsun? Ödeyeceğim seni lan, göreceksin vallahi billahi adam. Allah. Elmas çıktı diye güçlü mü sanıyorsun lan kendini? He? Güçlü mü sanıyorsun? Allah vallahi kendimi güçlü sanıyorum yani çünkü güçlüyüm. Hadi elmas ver. Elmas ver, elmas elmas. O enerjiyi kendime çekiyorum. Aa! Elmas. Allah. Patladı arkadaşlar vallahi billahi elmas gelmedi la. Sen ne yapıyorsun köylü, bana ne veriyorsun? Enerji mevcut. Aha, vallahi billahi botu da alırım. Tamamdır. İşte bu be. İşte bu be. Hadi hadi Selami, sana da şuradan bir tane alalım mı? Ben de sana, aha bu yetmiyor. Al sana bir pantolon. Al sana pantolon. Anam bu ne böyle pantolon mu, elmas mı? Allah yerir mi vallahi elmas pantolonu. Vallahi helal olsun. Hadi bakalım ilerlemeye devam edelim. Ana bu ne bu ne? Ana!
Koyun. Yeşil koyun. Ana. Ne yaptın lan? Döndüm ben ben böyle. Vallahi ne yapıyorsun Selam, anlamadım ama. Ah. Ben şimdi senin gününü göstereceğim. Sen nasıl bana yaparsın lan? Aa, dur la dur, ne yapıyorsun? Şimdi sana gününü göstereceğim ben şimdi. Aşağı ittim lan seni. Allah, ne yapıyorsun? Selami kafayı sıyırmış la. Hadi bakalım şans buradan açmaya devam edelim. Tek ihtiyacım olan şey onun. Allah ben öleceğim vallahi, nefes tutmayı da unuttum. Allah zor zor nefes aldım arkadaşlar. Neredeyse ölüyordum vallahi de billahi adam. Neyse hadi bakalım nefesimi tutacağım. üç, iki, bir. Hadi bakalım şuradan arkadaşlar şans bloğunu açalım şöyle. Tamamdır, elmas adam var. Hadi bakalım elmas kılıç istiyorum. Elmas kılıç. Of, ok çıktı ya, çıktı, hepsini almam lazım. Tamamdır. Elmas kılıç, elmas kılıç, elmas kılıç. Allah Allah, hala öleceğim gideceğim. Hayır, öleceğim öleceğim. Nefes almam lazım. Nefes almam lazım. Nefes almam lazım. Vallahi arkadaşlar billahi de billahi de ölecektim vallahi de billahi adam. Neyse hadi bakalım atlıyorum tekrardan. Hop atladım arkadaşlar. Hadi bakalım elmas bulmam lazım arkadaşlar. Hadi. O, elmas bulamadım, elmas. Hadi bakalım, hadi bakalım şuradan lütfen elmas gel. Lütfen elmas, elmas kılıç, elmas kılıcım yok. Öleceğim vallahi arkadaşlar. Aha tamamdır elmas. Şu bana işime yarayabilir. Geri öleceğim vallahi arkadaşlar. Deli olacağım mesela. Tamamdır. Aha. Sonrasında böyle aşağı düştüler seni gidip pis mutant. Tamamdır. Özlem ne oluyor la? Ne oldu? Tırrek seni. Aa, ne oluyor? Bu çocuğa niye kötü bir şeyler, güzel şeyler çıkıyor. Bana niye kötü şeyler çıkıyor? Aa, sen Selami'sin. Gel dön Selami. Benim adım Selami. Gel dön Selami değilim. Benim saçım var bir kere. <laughs> Saçım mı var? Vallahi ufak bir şey vardı, o da sayılmaz yani. Hadi geldik bakalım. Savaşmaya hazır mısın Selami? Dur, şans bloğumu açmadım. Ha, açtım tamamdır. Hazırım lan. Hadi bakalım üç, iki, bir tıkla. Allah vallahi savaş başlayacak şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şöyle garip bir iksir geldi. Şu iksiri içmek istiyorum. Aha vallahi içtim. Aha, bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama içtim arkadaşlar. Bu neymiş? Bunu da içelim şöyle. Selami savaş başladı. Ne yapacağım ben? Ben nereden bileyim la Allah. Gel lan beni öldüreceğim ben seni. Gel lan beni. Hadi bakalım üç olan kazanıyor arkadaşlar. üç olan kazanıyor. Şöyle şöyle şu bu neymiş, bu neymiş? Night yüzümü. Şunu alalım arkadaşlar şöyle. Hadi bakalım güzel bir şey ver. Hadi. Aha. Aha tamamdır. Arkadaşlar Kelton Selami. Allah gününü göstereceğim şimdi. Aha tamamdır. Aha vallahi Kelton Selami gel bakalım buraya, gel bakalım. Benden kaçamaz. Oo bir sıfır. Hayır olamaz. Sana gününü göstereceğim. Pis yaratık mutantı. Ne bana nasıl sesleniyorsun? Aha.
E bunu patlattın, ne oldu şimdi? O patlayacak. Allah Allah, patlayacak mı? <laughs> Oy bak bak güzel vurdum arkadaşlar. Gel bakalım selam. O selam Ender Pearl'ü var arkadaşlar. Benim de Ender Pearl'üm var. Bir dakika şöyle. Oha bir dakika, bende başka bir şey daha var. Al bakalım. Al. Aha. Hoculu. Oy. Ne oldu? Öldü la. <laughs> Hayır olamaz. Oldu vallahi lada. Neredesin? Of tamamdır, vurdum arkadaşlar. Bum. Bum. Hoppa. Uf. Ne diyorsun sen ya? Hayır olamaz. Gel buraya, öldüreceğim seni. Hayır beni öldüremeyeceksin. Bir kere bile vur, sana helal olsun diyeceğim. Allah ne oluyor selam arkadaşlar. Allah Allah helal olsun. <laughs> Bir kere beni aşağı düşürmeyi başardı vallahi keldi selami. Neyse arkadaşlar, o zaman bir videonun da böyle sonuna gelelim arkadaşlar. Sağda ve solda iki tane video var. O videoları tıklayıp onları da izleyebilirsiniz. İkisi de birbirinden güzel videolar. Mutlaka sağdaki soldaki videoyu tıklayın ve izleyin arkadaşlar. Kanalımıza da hala abone değilseniz lütfen abone olun arkadaşlar. Hepinizi gerçekten çok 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 seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Bay bay dostum. Bay bay dostum. <laughs> Ne yapıyorsun lan Kelto Selami?